Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kocapınar Mahallesi'nde kırk beş dönüm güzel bir tarlamız var. Resmi kadastrol yoluna iki taraftan da cepheli. Bakın kadastrol yol. Yaz kış aracınızla gelebilirsiniz ve diğer o ağaçların olduğu kısımda da onun yanında da yol var. İki taraftan kadastrol yoluna cephe. Evet, çok güzel bir tarla. İster alın çiftlik yapın, ister alın meyvecilik yapın. Niye mi yapın? Çünkü sondajla yüz otuz metreden su çıkarılmış, suyu da var. Su sorununuz asla yok. Tepede bir yer, güzel bir yer, havadar bir yer. Rakım olarak altı yüzlü rakımlarda Gönen'e yirmi kilometre mesafede. Bakın yerimiz bu alan, bu görülen alan yerimiz çok güzel bir yer, dümdüz bir yer. Bakın bu kısımlar sadece üst sınırlarında şöyle hafif tatlı bir meyil var. Bakın bu ağaçlardan itibaren şurada hafif bir meyil var. Bakın dümdüz çok güzel bir tarla. Hayallerinizdeki çiftliği burada yapabilirsiniz. Hayallerinizdeki meyve bahçesini yapabilirsiniz. Hayallerinizde ne varsa kamp alanı yapın. Efendim, yani çok farklı şeyler yapılabilir yani. Sizler az çok herkesin kafasında bir şeyler vardır. Evet, yerimizi gösterelim. Ee, yavaş yavaş alt kısımlarını da gösterelim. Evet, bakın yerimiz çok güzel bir yer burası. kırk beş dönüm bir tarla. Evet, kırk beş dönüm. Hani böyle bazı müşterilerimiz büyük yer istiyor. Çok da büyük, çok da güzel bir dümdüz bir yer. Bakın bu kısımları, yani yüzde seksen, yüzde doksanı dümdüz yani. yüzde on kısımda hafif kıyılarda, üst sınırlarda çok hafif yüzde üç, yüzde beş meyil var. Bakın bir de bahar geldi. Her taraf yemyeşil değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet, tarlamız. Ağaçlar, karşıdaki ağaçlar sınır oluyor, orman sınırı. Bakın ağaçlar, buradaki ağaçlar yine orman sınırı. Yani böyle burada at çiftliği yapın değil mi? At çiftliği olur, eşek çiftliği olur, tavuk çiftliği olur. Yani üretin, aklınıza ne geliyorsa burada yapın yani. Evet.
Su.
Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir, söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona.
Evet, tarlamızın üst kısmı, bakın bu kazıklar oluyor. Bu dediğim gibi üst sınırlarında şöyle hafif bir meyillik var. Alt kısımları düz bir yer. Evet değerli dostlar, bakalım bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Evet, yüz otuz metreden sondajla suyu çıkarmışlar ve günlük ortalama e, kırk ton. Evet, bize söyledikleri günlük ortalama takriben kırk ton su elde ediliyor. Tabii kendileri buraya gelemiyorlar, uzaktalar. Burayı satmak istiyorlar. Evet, bakalım hangi müşterimiz burayı alacak veya buranın sahibi kim olacak? Evet, bu kısımlar ilk başladığımız noktanın göremediğimiz kısımlar buralar. Bakın, güzel bir at çiftliği de olur. Güzel bir hayvancılık da olur. Burada büyük bir dam yapacağım. Evet, bakın burada yerimiz bu kısımlarda. Şu ağaçların olduğu kısımdan sınır buradan aşağı iniyor. Dediğim gibi üst sınırları, kenar sınırlarında böyle hafif inişler var. Bu şekilde bakın yerimiz bu kısım ağaçların oraya kadar gidiyor. Karşı sınır, karşı tarafta resmi yol. Burası da geldiğimiz noktada bu kısım. Bu kısımda resmi yol. Bu tarafta resmi yol. Yol böyle tarlanın etrafından dönüyor. O yönden güzel. Şimdi oradan oradan da çekeceğiz. O kısma da gidelim. Oradan da çekim yapalım. Oradan da burayı gösterelim. Oradan durup bu kısmı gösterelim. Biz şimdi buradayız. Diğer yol olan kısma gidelim şimdi.
Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monna Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Monna Rosa bulurum seni.
Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki
Evet değerli dostlar, az önce ilk çekim yaptığımız kısmı gösteriyoruz. Bakın şurada büyük bir meşe ağacı var. Onun hemen yol kenarında. Oradan başladık. Bu alt üst kısımları, o papatya, sarı papatyaların olduğu yer ve şu ara kısmı, şu köşedeki ara kısımları gösterdik. Alttaki düzlük alanları gösterdik. Şu orman kısmına dayanıyor. Buradan yol, bakın size oradan bahsettiğim yol, diğer cephedeki yol burası. Burası da resmi yol. Burası orman, orman. Yine bu taraflarda, şuralarda orman. Yani burada arada yol var, orman var. Burada orman başlıyor. Ormanın arkasında yol devam ediyor. Yani burada iki tarafta resmi yolu var. Bu kısımlar dediğim gibi dümdüz bir yer. Çoğu düz. Şu üst, üst kısımlarda, üst sınırlardaki kısımlarda inişler var. Onlar da çok aşırı değil. Çok güzel çiftlik yapımına, çok güzel efendim hayallerinizde ne varsa yapmaya uygun bir yer. Burada elektrik yok. Sadece elektrik yok. Artık elektrik birkaç kilometrede olabilir, bilmiyorum. Belki bir kilometrede, ben burada görmedim ama köye yaklaşık iki kilometre mesafede bu tarla bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Hemen asfalt yola da üç yüz dört yüz metre hemen az ilerisi de köy asfaltı, Gönen asfaltı. Hemen içeri giriyorsunuz. Yaz kış aracınızla bu tarlaya giriyorsunuz. Burada da bir dönüm müydü burası? Öyle bir şeydi. Bir ufak bir, bir dönüm bir yer var. Burada da su birikintisi var. Bir göl, gölet gibi yapmışlar. Efendim buradan da bu tarla sahibi buradan da faydalanabilir. Evet, ister yatırımlık, ister hayallerinizdeki çiftlik, çok güzel kırk beş dönüm bir tarla. Balıkesir Gönen Kocapınar mahallesindeki bu tarla bizim tarafımızdan satılacak.